Ah, bu kapıda değil. Öteki kapıda. Gel. Ah, gezdin geldin mi? Nasıldı dışarısı? Gel bir seveyim seni. Oh, kuzum benim. Güzel miydi dışarısı? Sevdin mi havayı serin serin? Hı? Nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kuşum nereye? Hı? O mama yemeye gelmiş. Evimizin her yeri yine. Tüylerin de kaplı Ceku. Oy, mama yiyormuş. Mama var mı yeteri kadar? Var. Afiyet olsun bakalım. Aferin.